Kolay değil bir ülkünün içine doğmak. Kolay değil bir ülkeye sevdalı olmak. Kaç zemheri geçirdi bu kutlu dava. Kaç Şubat soğuğu vurdu kimsesiz gecelerde. Nihayetsiz nöbetler, adaletsiz bir düzen. Ne yaralar bıraktı ay yıldız yüreklerde. Yufka yüreklilerle çetin yollar aşılmaz. Çıkamaz yokuşları yemininden vazgeçen. Taşıyamaz bu yükü inanmayan yürekten. Bu dava haktan yana, bizim için çok kutsal. Korunan istiklaldir, hazırlanan istikbal. Davaya yemin ettik, hilale sevdalandık. Ülke için var olduk, bir ülküye yar olduk. Ne vazgeçtik, ne döndük inandığımız yoldan. Bir hilalin uğruna ne güneşler kaybettik. Dinle şehitlerini, sana neler söylüyor. Yüreğini hazırla, şimdi şafak söküyor. Milliyetçi Hareket Partisi. Ülkümüz ömür boyu candan öte.
Bir sevdadır bizimkisi. Seveni fani, sevileni baki, sevgisi ebedi. Bir ülküdür bizimkisi. Gözünü kızıl elmaya çeviren, gönlünü Turan'a veren, Türklüğün gururunu İslam'ın ahlakıyla birleştiren.
55 senede ilkelerimizden, vatan ve millet sevgimizden asla ödün vermedik. Fırtınalar çıktı karşımıza, duruşumuzu bozmadık. Tuzaklar kuruldu önümüze, çizgimizden sapmadık. Dar ağaçlarına çıkarıp urgan doladılar boynumuza. Kimi zaman pusu kurdular karanlık köşe başlarında. Yine baş eğmedik, yine diz çökmedik, yine geri dönmedik yolumuzdan.
Oğuzlardan süre gelir kandaşlık. Aynı soy, aynı kan bu candaşlık. Bir millet neçe devlet yoldaşlık. Cihandan özge bu can kardeşlik.
Korkma, korkma varsın, ihanet karanlık sokaklarda kol kessin. Korkma, yine bütün dünya karşımıza geçsin.
Son kanımıza kadar fani bedenimiz mukaddesat ve mukadderatımız için feda ve armağan olsun.
Oğuz atadan gelir, ülküsü heyecan verir. Türküsü bir, öyküsü bir, aynı can. Mazlumun ahı gökte, kurt dişine kan değil. Vakti gelen Turan'dır o her meydan.
Şeref ve onur duyduğum davamı dünyevi hiçbir menfaate değişmem, değişmedim. Allah'ın verdiği bir canımız vardır. Bu can vatana da, millete de, Türklüğün geleceğine de bin defa kurban olsun.